Başkanlığımla illaki vardır daha
Bir pozisyon.
Öyle biliyorum.
Kubalas. Enis koşuyor. Evet oğlum. Bravo Kuba.
Konyaspor, euh, j'ai- ils m'ont fait, ils ont fait un transfert sur moi euh, l'année passée. Je suis très content d'être d'être ici.
Hı hı.
Euh, je vais faire mon mieux. Euh, euh, en plus, euh, essayer de marquer plus de buts pour l'aider l'équipe. Ouais.
Evet. E, bildiğiniz üzere geçen sene transfer oldum. E, burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Hani gelen teklif üzerine değerlendirdiğim tekliflerde Konyaspor e, olmak istediğim yerde. Burada olduğumdan dolayı da çok mutluyum. Hani takıma en iyi katkıyı vermek üzere bu sezonda iyi çalışıyoruz.
Ouais, c'était un super match. J'ai marqué trois buts dans un match contre Başakşehir. Là, je vais continuer d'essayer de marquer plus de buts euh, pour avoir euh, marqué beaucoup de, euh, pour, pour faire des bonnes performances pour cette saison. Euh, plus de, plus aider l'équipe en plus euh, d'avoir gagné des matchs, Inch'Allah.
E, gerçekten inanılmaz bir gündü benim için. üç gol attığım e, ma- maçtı. E, bu sezon daha fazla gol atacağım. En fazla gol atmak istediğim sezonlardan biri olur umarım. E, takımca galibiyeti bol bir sezon geçirmek geçirmeyi diliyorum. Gerçekten e, iyi bir maçtı benim için. Unutulmaz bir maçtı.
Euh, pour l'ancien coach, ça va euh, parce que nous avons travaillé avec lui. Euh, on a joué, des fois on joue bien, des fois on joue mal. Après, euh, dès son départ, euh, on a Konyaspor, ils ont trouvé un autre entraîneur. Il nous a- il, euh, il vient avec nous pendant deux matchs avec un autre système, tu vois. Nous aussi, on, on a bien, euh, bien euh, adapté dans son système pour- sur deux jours. Après, on a fait un résultat.
E, tam anlamıyla hoca değişikliği alakalı bir durumdan ziyade hani her hocanın kendi farklı şekilde uyguladığı formasyonlar ve oyun sistemleri oluyor. Hani ben tam olarak iki gün içerisinde yapmış olduğumuz e, hocayla çalışmamızın adaptasyon sürecinin bu kısa sürede belki de uygun olduğunu söyleyebilirim. Ama yapmış olduğum üç gol hani bizim daha çok oynamış olduğumuz formasyonla alakalı ve bana gelen şansla alakalı diyebilirim.
Evet, ben de biraz Biraz anladım Türkü ama çok zor, anladın mı? Mesela ben benim altıncı sezon, sezon burada Türkiye. Ama güzel memleket, anladın mı? Bizde yabancı ama anlıyor. Yurt dışı, biz önce gittim yurt, yurt dışı. Türkiye'de farklı memleket, anladın mı? Önce benim çok arkadaş var. Ben okulda gitmiyorum Türkiye falan. Sadece arkadaşlar var, benim menajer de var. Her zaman bana Türkçe konuşuyor, anladın mı? O yüzden ben biraz anladım Türkçe. Ama yüzde yüz anlam anlamadım, anladın mı? Ay, çok güzel. <laughs>
Rahat olmayın abi.
dört dakikamız kaldı arkadaşlar.
Evet evet, rahat demek yok. Gerek Ben rahat diye biliyorum.
Bir
Kalp.